Lezzeti keyifli sofralarda arayanlar.
Keyif Aile Lokantası'nın sabahları sucuklu yumurtalı, menemenli ve birbirinden leziz açık büfe kahvaltısı sadece 7 lira 50 kuruş.
Keyif Aile Lokantası, Akıncılar Mahallesi, Yalkır Caddesi, Ziraat Bankası karşısı numara 21'de.
Araçların plakasında yer alan engelli ibaresinin kaldırıldığı, bunun yerine Emniyet Müdürlüğü tarafından engelli araç sahiplerine bir kart dağıtıldığı bildirildi. Engelli vatandaşlar da hangi uygulama olursa olsun bazı araç sahiplerinin engelliler için ayrılmış yerlere park etmelerinden şikayetçi. Sakatlar Derneği Başkanı Zeki Uslu, valilik binası önünde bu konuyla ilgili açıklama yaparak vatandaşları duyarlı olmaya davet etti. Zeki Uslu bu açıklamayı yaparken hemen yan tarafında da maalesef engelli ibaresi bulunmayan bir araç engelli için ayrılmış yerde park halinde duruyordu.
Engelli işareti plakalardan kaldırıldı. Ancak engelli işareti yerine Emniyet Müdürlüğü tarafından engelli park alanlarına park etmek üzere birer kart dağıtıldı bütün engellilere. Yani ruhsatında engelli araç işareti olan, aynı zamanda H sınıfı ehliyete sahip olan engelli vatandaşlarımız için böyle bir kart organizasyonu yapıldı ve de bizim için çok faydalı, yararlı oldu. Ancak tabii ki Balıkesir halkının, hatta Türkiye'deki bütün toplumun bu konudaki duyarlılığı henüz daha yerine oturmuş değil. İşte gördüğünüz gibi Balıkesir'de de hiç düşünmeden tabelayı görmesine rağmen, yerdeki işareti görmesine rağmen geliyorlar, oraları park ediyorlar. Özellikle valiliğin önünde bu çok büyük sıkıntı. Devletle işi olan, valilikle işi olan engelli insanlar, engelli vatandaşlarımız buralara geldikleri zaman büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalıyorlar. Bu karşı karşıya kalmaları yetmiyor. Araçların bir başka yere park ettiği zaman ceza yazılmak durumunda kalıyor. Dolayısıyla trafiği ne kadar engelli olursa olsun trafiği aksatmamak gerektiğini engelliler de bilmesi gerekiyor. Biz şimdi bunun için mücadele ediyoruz. Gerekli yerlerde bilgilendirmeleri, duyuruları yapıyoruz. Ancak vatandaş ya dikkatsizliğinden ya duyarsızlığından yine geliyor bizim engelli parklarımızda dolduruyor. Tepkiler aldık. Sana ne kardeşim anlamında tepkiler de alıyoruz. Olumsuz tepkiler de alıyoruz. Bu arada olumlu tepkiler de veren var. Ya kusura bakmayın, görmedim, fark etmedim diyenler var. Ama her şeyin sonunda dikkat edilirse Balıkesir'deki engelli vatandaşların araçlarını park etmesinde sıkıntı yaşamaz.